Merhaba arkadaşlar. Yukarıda iki tane işlem tanımlanmış. İçerideki işlemden başlayalım. Alanı A çarpı B. Arkadaşlar kenar uzunluğuna x diyecek olursak x kare eşittir beş çarpı üç on beş. O halde bu karenin bir kenar uzunluğu kök on beşe eşittir. İçerideki işlem arkadaşlar kök on beş olduğuna göre A B C D karesinin bir kenarına y diyecek olursam y'nin karesi dört artı kök on beşe eşit. O halde y eşittir kök içinde dört artı kök kök on beş arkadaşlar yazabilirim. Bu ifadeyi nasıl kökten çıkarabilirim arkadaşlar? Bununla ilgili şu kuralı hatırlatalım. Kök içerisinde a artı iki kök b ifadesi var ve b sayısını m çarpı n olarak, a sayısını m artı n olarak yazabiliyorsak bu ifadenin değeri kök m artı kök n eşittir. Buna benzetmeye çalışacağım. Bunun için ikiye ihtiyacım var. Arkadaşlar iki ile çarpıp ikiye bölüyorum. Yani iki ile çarparsam tamamını sekiz artı iki kök on beş bölü iki. Bunu da arkadaşlar kökleri ayırabilirim. Kök içinde sekiz artı iki kök on beş bölü arkadaşlar kök iki yazabilirim. Kök on beş sayısı beş çarpı üç on beşe, beş artı üç sekize eşit olduğuna göre ifademiz kök beş artı kök üçe eşit olur. Payda da kök iki var. O halde eşleniği olan kök iki ile çarpalım. Çarptığımızda kök on artı kök altı bölü iki sayısını elde edeceğiz. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.